Herkese merhaba. Bugün Apple'cıların merak ettiği en önemli sorulardan bir tanesine cevap bulmaya çalışacağız. iPhone 15 mi, iPhone 16 mı? Bir elimde iPhone 16 var, bir elimde iPhone 15 var. Aslında iki telefonu elinize aldığınızda şunu görüyorsunuz. Neredeyse klon iki telefon. Uzunlukları aynı, enleri aynı, ağırlıkları aynı, kasa tasarımları aynı, renkleri bile aynı, arkadaki malzeme bile aynı. Ama farklılaşan iPhone 16 serisinde gelen fotoğraf çekme tuşu. Farklılık bu taraftaki farklılık bu. Kamera dizilimleri burada farklılaşıyor. Burada iPhone 16'da hızlı eylem tuşu var. Yani ben kendi telefonumda çok kullandığım bir tuş değil. Buraya feneri sabitledim. Bu da klasik ses kısma tuşu iPhone 15'te gördüğünüz gibi. Eski nesil kamera dizilimi, yeni nesil kamera dizilimi. Yeni nesil kamera dizilimi aslında bu telefonu tercih edecekler için önemli. Ne de olsa elinizde Apple'ın en son telefonunu tutuyor olmak, en son model telefonunu tutuyor olmanın bilinmesi kıymetli bir şey. O yüzden 16 tercihi bu haliyle bile ön plana çıkabiliyor. Telefonlar, iki telefonda dinamik ada. İki telefonda 60 Hz. Keşke iPhone 16 120 Hz olsaydı. Ama 120 Hz olsaydı Apple iPhone 16 Pro'yu satmak için çok başka nedenlere ihtiyaç olacaktı. 16 Pro'yu çok da kolay satamayacaktı. O yüzden biz Apple tarafında 60 Hz telefonlara mahkum olmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Umarım iPhone 17'de bu durum değişir. Parlaklık olarak iPhone 16'yı çok çok az daha parlak buldum ben. Yani çok fark edilir olmasa da çok detaylı baktığınızda biraz daha %5 kadar daha parlak. Yani %3, %5 daha parlak bir ekrana sahip iPhone 16. iPhone 15'te A16 işlemci var. Apple A16. iPhone 16'da Apple A18 işlemci var. İki telefon da çok hızlı telefonlar. Biri A16, biri A18 işlemci olmasına rağmen aralarında çok büyük bir hız farkı beklemeyin. İki telefon da çok hızlı işlemci. %10 kadar bu telefon testlerde daha fazla skorlara ulaşıyor. Ama bu hız, aradaki bu hız bir tercih nedeni değil. Ama A18 işlemcinin şöyle bir katkısı var: Apple Intelligence. Apple'ın yeni yapay zeka platformu her ne kadar Türkiye'de kullanıma açılmamış olsa da ve sadece bölgeyi ve dili değiştirdiğinizde İngilizce olarak kullanabiliyor olsanız da A16 için bir avantaj olarak ön plana çıkıyor Apple Intelligence. Ama Türkiye'de şu an aktif olmadığı için ve biz bunu kullanamadığımız için, yani alengirli yöntemlerle ancak bunu kullanabildiğimiz için ve İngilizce kullanabildiğimiz için 16 tercihinde bence bir neden değil Apple Intelligence desteği A18 işlemci ile birlikte.
Bence temel farklardan bir tanesi iki telefonda şu. iPhone 15 Pro'daki ultra geniş açı kamera artık iPhone 16'da da var. iPhone 15'teki ultra geniş açı kamera bir nesil eski bir kamera. Doğal olarak düşük ışıkta fotoğrafta olsun, videoda olsun daha iyi sonuçlar alıyorsunuz ultra geniş açı kamerada iPhone 16'da. Onun dışında ana kamera da aynı. 2x sonuçları da aynı, 5x sonuçları da aynı, 10x sonuçları da, yani dijital yakınlaşma sonuçları da iki telefonda aynı. Şimdi iki telefon arasında bence önemli farklılıklardan bir tanesi de iPhone 16'da tıpkı 15 Pro'da olduğu gibi çok efektif çalışan bir makro mod var. Ama iPhone 15'te yok. iPhone 15'te otomatik olarak bir makro modu ben devreye sokamadım. Çiçeğe, böceğe, çok yakın objelere yakınlaştığınızda iPhone 16'da hemen makro modun devreye girdiğini görüyorsunuz. Ama maalesef iPhone 15'te girmiyor. Hem fotoğrafta hem videoda çok yakın mesafe çekimlerde makro mod sayesinde iPhone 16, iPhone 15'e göre fark yaratıyor. İki telefonda iki adet arka kamera ile geliyor. Bir adet selfie kamera ile geliyor. Arka kamera tarafında ana kameralarımız aynı, sensörlerimiz aynı. Ön kamerada zaten iPhone 15, iPhone 16, iPhone 16 Pro, iPhone 15 Pro, Apple sürekli aynı kamerayı kullanıyor. O yüzden iPhone 15'ten itibaren ön kamera tarafında maalesef bir gelişme görmüyoruz. Düşük ışıkta iyi sonuçlar göremiyoruz ama yüksek ışıkta iyi kamera sonuçları görüyoruz. Şimdi bakalım iki telefon kamera anlamında nasıl işler çıkarıyor.
Ultra geniş açı kamerayı bir tarafa koyduğumuzda iki telefonun da kamera sonuçları birebir aynı. Ön kamerada da aynı sonuçları üretiyorlar. Yüksek ışık olsun, düşük ışık olsun. Video karakteristikleri aynı, video kaliteleri aynı. iPhone 16'da makro fotoğraf ve videolar çok daha başarılıyken iPhone 15'te makro modu devreye girmediği için çok yakınına gittiğinizde nesnelerin bulanık bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Bunları da göstermeye çalıştım. Evet, pil tarafında iPhone 16 yine ön plana çıkıyor. Yaklaşık %10 daha iyi bir pil performansı var. Pili daha büyük olduğu için. Bu iki telefon da yeni telefon. Benim gün içinde yaptığım testlerde evet ikisinin pili de bence gayet yeterli. Ama iPhone 16'nın pili %5, %10 daha fazla gidiyor. Şimdi telefonları bir tarafa bırakalım. Evet, incelememizin sonuna geldik. Umarım siz de kararınızı verdiniz. iPhone 15 ya da iPhone 16, bence hangisini tercih ederseniz edin pişman olmayacaksınız. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.